03 başlangıç klasöründe bulunan örnek 4.psd dosyasını açıp çalışmamıza başlayalım. Photoshop'ta kullanılan diğer bir seçim aracı ise renklere göre seçim işlemini gerçekleştirir. Bunu yapabilmek için üstte bulunan Seç menüsünden Renk Aralığı seçeneğini tıklayarak açılan renk aralığı penceresinden sahnemizde bulunan renkleri farklılıklarına göre seçebiliriz. Örneğimizde ay yıldızın beyaz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla beyaz renge tıkladığımızda seçimin beyaz olduğunu göreceğiz. Bu pencerede yeni bir, yani seçimimize yeni seçimler ekleyebilmek için örneğe ekle veya seçimden çıkarmak için örnekten çıkar seçeneklerine tıklayabiliriz. Şu anda ilk başta ay yıldızı seçmiştik. Ardından zemine tıkladık ve her ikisini birlikte seçebiliriz. En baştakine tıklayıp zemini ya da ay yıldızı seçebiliriz. Üstte bulunan seç açılır kutusunda ise belirleyebileceğimiz renkleri görüyoruz. Örneğin kırmızı renkleri seçmek isteyebiliriz. Sarı, yeşil, siyanlar, maviler, magentalar gibi renkleri belirleyebiliriz. Veya alt tarafta resmimizde bulunan açık tonları, ki bu örneğimizde ay yıldız, orta tonları ya da gölgeleri seçebiliriz. Örneklenmiş renkler seçeneği ile ise burada bulunan göstergeden seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Belirsizlik ile yapılan seçimlerin daha geniş bir alanda yapılabilmesi ya da daha dar bir alanda seçimlerin gerçekleştirilebilmesini sağlamak. Şimdi tamam dediğimizde ay yıldızımızın seçildiğini görüyoruz.